Hepiniz hoş geldiniz. Denizli sanayisinin ve Denizli eşrafının diyelim çeşitli alanlarından geliyorsunuz. Böyle baktım da kayıtlara. Daha çok sanayiden gelenler var ama mesela avukatlar da var, muhasebeciler var, öğretmenler var. Genelde şey ağırlıklı ama mühendis ağırlıklı. Sunum da biraz teknik ağırlıklı olacak, yani onu baştan söyleyeyim. Sorulardan da anlamışsınızdır. Şimdi böyle bir sunum her zaman olmayabilir. Çünkü genelde sözel geçer. İşte yapay zekayı böyle parlatırlar, anlatırlar falan. Biraz korkuturlar insanları. Biz öyle yapmayacağız. Yani biz şu soruların cevabını vereceğiz daha çok. Yani nedir, tam olarak nedir? Neler yapabilir, neler yapamaz, neler yapamazı da konuşacağız. Nasıl öğrenir? O çok önemli bizim için ki biz bunu derslerde de anlatıyoruz. Bir de sanayideki uygulamaları, özellikle denizde biz neler yapıyoruz? Türkiye'de neler yapılabilir, yapılıyor? Dünyada neler yapılıyor? Bunları konuşacağız. Bu ilk etapta bu teorik kısım öğleye kadar sürer diye tahmin ediyorum. Ama erken biterse pratiğe, yani uygulamalara erken de başlayabiliriz. Evet, şimdi önce biraz kendimden bahsedeyim arkadaşlar, çok hızlıca. Ben buranın yerlisiyim, yani en yerlilerden biriyim hatta. 87 Denizli Lisesi mezunuyum. Sonra 91 İTÜ Elektronik Haberleşme, 99 Boğaziçi Sistem Kontrol Mühendisliği yüksek lisans. Doktora da aynı şekilde Boğaziçi'nden. Sonra bir ara bir Amerika'da bir şey oldu, bir deneyim oldu. Hani yurt dışı deneyim olsun diye. Çok şey olmadı, yani çok cezbetmedi beni doğrusu. Şehrimi de çok sevdiğim için geldim buraya yerleştim. Yani 2002 yılında Denizli'ye yerleştim doktora bittikten sonra. Neredeyse 20 yıldan fazla Pamukkale Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. Burada hatta öğrencilerim de var. Birkaç tane tanıdık isim var. Bu arada 2 sene önce de Teknokent'te bir şirket kurdum. Daha çok yapay zeka ve veri madenciliği üzerine bir ürün geliştirdim. Onu da pazarlamaya çalışıyorum. Hatta belki o üründen de birazcık bahsedebiliriz. Şimdi şöyle bir sunum planımız var. Dediğim gibi yani öncelikle yapay zeka tam olarak ne? Bunu anlamaya çalışalım. Türleri nedir? Dünyadaki yaklaşımlar ne? Yapay zeka yaklaşımları. Doğal zeka ne? Yapay zeka ne? Biraz tarihçesinden bahsedeyim. Bunlar sizi birazcık ısındırmak için. Çok üzerine durmayacağız yani. Esas işimiz şey, dediğim gibi uygulamalar. Kısıtlar var tabii. Yapay zekanın kısıtları var. Yapamayacağı şeyler var. Bir yapay zeka eğitimi nasıl olmalı? Bu da çok konuşuluyor çünkü biliyorsunuz yapay zeka mühendisliği açılıyor. Pek çok üniversitede açılıyor. Bizde de çok baskı var üzerimizde açalım diye.
Onunla ilgili birazcık konuşabiliriz. Çünkü o biraz hepimizi ilgilendiriyor. Hepimizin çocukları var, kardeşleri var o bölümlere gitmeyi düşünen. Biraz ondan da konuşuruz. Sonra biraz robotik konuşacağız. Sonra da esas konuya gireceğiz. Yapay zeka için ne gerekli? Biraz matematik gerekli. Arka planda ciddi bir matematik var. Makine öğrenmesi var. Esasında şunu göreceğiz. Bizim yıllar, benim yani <laughs> bizim camianın 30 yıldır neredeyse makine öğrenmesi dediği şeye bugün yapay zeka deniyor. Onu da söyleyeyim size. Ondan konuşacağız. Biraz veri madenciliği konuşacağız. Bu da çok yeni bir konu. O da yapay zekanın bir alt koludur. Veri madenciliğiyle tanıştıracağım sizi. Sonra da en sonunda iş dünyasında ne gibi uygulamalar var onlardan bahsedeceğiz. Şöyle üst perdeden bir giriş yapalım isterseniz. Edward Fredkin diyor ki MIT'den, tarihte diyor 3 büyük olay var diyor. Kainatın oluşumu, yaşamın başlangıcı ve yapay zekanın ortaya çıkışı. Hani çok üst perdeden konuşmuş. Aslında doğru. Gerçekten bütün dünyayı, bütün hayatımızı etkileyecek bir teknoloji. Ya yapay zeka neticede bir teknoloji yani. Aynı internet gibi ya da nükleer teknoloji. O da bir teknoloji. Ya zamanında işte cilalı taş ortaya çıktığında o da o zamanın en üst teknolojisiydi. Şimdi de yapay zeka en üst teknoloji. Her teknoloji gibi yani iyi tarafları var, kötü tarafları var. Yani mühim olan iyi insanların elinde olması. Yani iyi insanların da bu teknolojiyi elinde tutuyor olmaları. Mühim olan o. Şimdi tamamen insan beynini taklit ediyor. İnsan beyni müthiş bir organ, müthiş bir mekanizma. Yani evrendeki en karmaşık mekanizma insan beyni. Çünkü yaklaşık 100 milyara yakın, hatta 80 milyar diyelim, nöron var. İşte her bir nöronun karmaşıklığı da Pentium işlemci vardı eskiden böyle 90'lı yıllarda. Her bir nöronun karmaşıklığı da bir Pentium işlemci karmaşıklığında. Düşünün kafanızda esasında beynimizde 80 milyar tane işlemci var. Büyük çoğunluğuyla birbiriyle bağlantılı. Müthiş bir şey yani insan hayal edemiyor. Yani evrendeki en karmaşık mekanizma. İşte yapay zeka bunu taklit ediyor. Sunumda da göreceksiniz. Böyle yapay sinir ağları diye bir şeyden bahsedeceğiz. Tamamen insan beynini taklit eden bir şey. Tabii çok küçük enerji harcıyor. Yani insan beyni çok az enerji harcıyor. Halbuki aynı işi yapan bir makina onun belki de 1 milyon katı enerji harcayacaktır. Çok küçük enerjiyle çok büyük işler yapıyor esasında insan beyni. Evet. Zeka nedir sorusuna çok cevap aranmış uzun yıllardır. İşte öyle midir, böyle midir? İşte matematiksel zeka çok ön plana çıkmış mesela. Eskiden işte sayıları çarpabilen insanlar çok zeki olarak görülüyordu. Ya da satranç oynayanlar. Ama işler değişti tabii. Yani çoklu zeka kuramı diye bir şey çıktı. Sadece matematik zekasından ibaret olmadığı anlaşıldı. Çok şey var. Çok tanım var zeka ile ilgili. Yapay zeka dersek yani canlıların tüm bilişsel ve eylemsel Faaliyetleri ve daha ötesi. Yani insan gibi davranabilecek, insan gibi düşünebilecek, hatta daha fazlasını yapabilecek. Yani amaç o. Yapay zekadaki amaç o. Şimdi az evvel dediğim gibi türlere baktığımızda sadece matematiksel değil, işte pratik zeka örnekleri var. Nasrettin Hoca mesela çok zeki bir insan. İşte edebi, linguistik zeka, görsel zeka, müzik zekası, duygusal zeka, bedeni ve atletik zeka, evrensel zeka diye bir zeka var. İşte Mevlana'nın zekası esasında evrensel zeka. Dolayısıyla tek bir şeye indirgememek gerekiyor zekayı. Hayvanlarda da var zeka. Yani hayvanlar mesela hile yapıyorlar değil mi? Bu tam bir zeka göstergesi. Avını yakalamak için hile, tuzak kuruyor yani hayvan. O da bir zeka göstergesi. Evet, şimdi literatüre baktığımızda yapay zeka literatürüne dört farklı yaklaşım görüyoruz. Yani insan gibi davranan sistemler, işte insan gibi düşünen sistemler, diğer taraftan da rasyonel davranan ve rasyonel düşünen sistemler. Ha demek ki insan rasyonel bir varlık değil. Doğru, yani insan olmanın gereği o. Yani bizler duygusal insanlarız, duygusal yaratıklarız. Ama yapay zeka ilk etapta tabii ki bir duygusallık yok. Tamamen rasyonel ama yavaş yavaş duygusallık da katılmaya başlandı. Tabii tam insan kadar olmasa da yani ChatGPT'ye mesela şu tarzda biraz daha nazik tarzda bir şey yaz dediğiniz zaman yazıyor yani. O böyle hafiften bir duygusallık katılmaya başlandı. Evet, şimdi insan zekasıyla yapay zekayı yani makine, ha bu arada makine dediğimiz zaman arkadaşlar bilgisayarı ya da bir yazılımı anlayalım. Yani bizim camiada makine dendiğinde ya bilgisayardan bahsediliyordur ya da bir algoritmadan, bir yazılımdan bahsediliyordur. O sizi şaşırtmasın. Hani makine öğrenmesi dediğimizde öğrenen yazılımlar, öğrenen algoritmalar aklımıza gelsin. Çünkü ben bu dersi verirken makine mühendisinden <laughs> bir öğrenci geldi bana dedi ki hocam dedi siz makineleri öğretiyor musunuz? Makine öğrenmesi diye bir dersiniz varmış. Ben onu alayım falan dedi. Ya dedim ya makineden biz onu kastetmiyoruz. Senin anladığın makine değil. Bizim makine işte bilgisayar ya da algoritma. Biz onlara makine diyoruz dedim. Böyle bir şey olmuştu. Şimdi insan zekasıyla makine zekasını şöyle karşılaştırdığımızda işte biri çabuk etkileniyor, öteki kalıcı. Birinde aktarmak güç, hakikaten insan eğitiminde çok güçtür. Ötekinde kolay aktarılabiliyor. Birinde dokümantasyonu çok güç, ötekinde çok daha kolay. Böyle iyi tarafları, yani avantajlı dezavantajlı tarafları var. Her iki tarafında şeyleri öyle. Burayı da geçelim. Eskiden böyle testler vardı. Yani siz bir yapay zeka programı yazdığınızda O gerçekten başarılı mı değil mi? Böyle bir Turing testi vardı. Alan Turing üretmiş bu, biliyorsunuz değil mi Alan Turing'i? Bu Enigma filminde baş kahraman. Onun geliştirdiği bir test ama artık çok daha gelişmiş testler var. Bir de ona karşı Çin odası testi vardı. Bunlar da böyle mazide kalmış testler. Onu da böyle geçelim dedik. Hızlıca tarihçiye geçelim. Şimdi çok eski esasında yapay zeka, tabii o zamanlar yapay zeka diye bir hani bir terminoloji yoktu. Otomatik şeyler, hani insanın yaptığı şeyi otomatik olarak yapan makinalar vardı. Ta Antik Yunan'a kadar gider. Sonra Abbasilerde görüyoruz binli yıllarda. El Cezeri'yi görüyoruz mesela. Duymuş muydunuz El Cezeri'yi? O da çok başarılı, mucizevi makinalar yapmıştır. Sibernetiğin ilk adımlarını attığı söylenir yani. İlk böyle robotu yapıp çalıştırdığı söylenir El Cezeri'nin. Sonra Da Vinci görüyoruz Avrupa'da. Pascal, Babbage mesela. O da bilgisayarın ilk kurucularından. Günümüze yaklaşırken özellikle şu tarihler çok önemli. 1940'lar yapay sinir ağları diye bir kavram çıkıyor. Az evvel söyledim ya, insan beynini taklit eden mekanizmalar, algoritmalar ilk 1940'larda ortaya atılıyor. Ama ortada ne bilgisayar var doğru düzgün ne bir şey var ama adamlar bunu düşünüyorlar. 1950'ler tam böyle milat diyebiliriz 1950'lere. Çünkü çok ünlü bir toplantı var. Bundan da bahsetmemiz lazım. 1956 Dartmouth toplantısı. İşte o 1956'nın yaz aylarında bütün dünyadaki bu yapay zeka çalışanlar, ta adı bile konmamış o zaman, Dartmouth denilen bir şehirde bir araya geliyorlar. Oradaki üniversitede bir ay boyunca kamp yapıyorlar. Tabii bütün dünyanın gözü de orada. Yani bu gizli servis elemanları falan da var orada. Çünkü herkes merak ediyor. Yani bu nasıl bir şey? Hani savunma sanayine uygulanabilir mi? Oradan işte bir ay sonunda bazı şeyler çıkıyor. Bir rapor yayınlıyorlar işte. Diyorlar ki biz diyorlar işte bunun adını koyduk diyorlar. Bunun adı Artificial Intelligence olsun diyorlar. İlk ismi o zaman konuyor. 1956'da konuyor. Peki bununla neler yapılabilir? Yazıyorlar, yazıyorlar. Orada en çarpıcı iki şeyden bahsedeyim. Birincisi şu. Diyorlar ki biz doğal dil işleme, hani bugün Siri gibi konuşan şeyleri çok rahat yaparız diyorlar. Seneye önünüzde hazır diyorlar. Onu çok küçümsüyorlar yani doğal dil işlemeyi. Bir yıla kadar hazır diyorlar. Ama diyorlar satranç yapan, satranç oynayan programı biz kolay kolay yapamayız diyor. En son herhalde en son o olur falan diyorlar. Çünkü o zamanlar satranç hakikaten çok önemli bir şey yani. Satranç oynamak bir zeka göstergesi. Yanıldıklarını işte günümüze geldiklerinde anlıyorlar. Yanılmışlar. Yani satranç oynayan program yapıldı çoktan 1997'de biliyorsunuzdur. Deep Blue şeyi yendi. Kasparov'u yendi. Ama doğal dil işleme, yani insan gibi konuşabilen, anlayabilen algoritmalar daha yeni yeni karşımıza çıkmaya başladı. Arada bir 20 yıllık neredeyse bir gecikme var.
Tabii ondan sonra çalışmalar başlıyor. MIT çok öncülük yapıyor bu işlere. Matematikçiler çok öncülük yapıyorlar. Özel diller geliştiriyor, Prolog gibi mesela. Ama tabii hep şey istiyor bu. İşlem gücü istediği için bir ara bir yavaşlıyor. Çünkü şey yok. Yani yeterli bilgisayar yok. Ortada daha doğru düzgün PC dediğimiz bir şey yok. Esasında şöyle söyleyeyim, 1990'lar esasında ilerleme dönemi. Tam da bizim işte yüksek lisansa başladığımız dönemler. Yapay sinir ağları diye bir şey çıkmış diyorlar. İşte onların derslerini alıyoruz. Yapay zeka dersleri alıyoruz falan. Çok heyecanlıyız. İşte robotlar falan var böyle. O zamanlar ilk başladı. Zaten PC de o zaman hayatımıza girmeye başlamıştı. 90'lı yıllarda başlıyor. İnternetin hayatımıza girmesiyle, yaygınlaşmasıyla daha da ilerliyor. Esas ilerlemeler tabii 2000'li yıllardan sonra. Özellikle GPU dediğimiz ekran kartları var ya, hani oyun oynamak için çocukların, gençlerin kullandığı. GPU'ların hayatımıza girmesi çok değiştiriyor her şeyi. Çünkü bu yapay zeka dediğimiz şey tamamen veriden beslenir ve çok işlem gücü gerektirir. Eskiden bilgisayarlar çok yetersizdi işlemleri yapmak için ama hem CPU'lar gelişti hem bir de GPU geldi. Yani ekran kartını biz şeyde kullanıyoruz. Oyun oynamak için değil. Yapay zeka programını çalıştırmak için kullanıyoruz. GPU'lar da hayatımıza girince birdenbire patladı. ChatGPT'den bahsetmeye gerek yok. Yani ChatGPT bir büyük dil modeli, yani Large Language Model. Laf ebesi diyebiliriz yani. Sözel işleri çok iyi başarıyor. Sayısal şeyleri başarmasını şu an için ben beklemiyorum. Bir iki sunumda hani matematik problemlerini işte PhD seviyesinde falan çözdüğü söylendi ama tam henüz teyit alamadık galiba. Yani matematik problemlerini çözmesi için programlanmamış. Yani şeyi o değil. İşi matematik problemi çözmek değil. Daha çok sözel şeyleri çözmek. Zaten büyük dil modeli dediğimiz şey bir sonraki kelimeyi tahmin ediyor. Tamam mı? Esasında yaptığı şey o. Ama o kadar çok veriyle besleniyor ki ve siz bir soru sorduğunuz zaman internetteki bütün kaynaklara erişebiliyor. En uygun cevabı size getiriyor. Yaptığı iş o esasında. O cümleleri kendisi kurmuyor esasında. Tamamen internetteki verilerden besleniyor. O yüzden ben mesela deniyorum, birkaç matematik sorusu soruyorum. Bazılarını biliyor çünkü internette cevabı var. Ama orijinal bir soru soruyorum. Çok basit böyle aritmetik işlemli orijinal sorular soruyorum. Bilemiyor. Hatta o soruyu cevaplarken 24 ile 2'yi topluyor, 27 diyor mesela. <laughs> Öyle hata bile yapabiliyor yani. Yani o yüzden şu anda öyle çok süper hani her şeyi yapan bir yapay zeka ile karşı karşıya değiliz. Şimdi dolayısıyla bizim şu anki yapay zekamız yerel AI. Yani yerel işleri çözüyor. Ne bileyim, plaka tanıyan sistem mesela bir yerel yapay zeka ya da MR görüntüsünü karar veren, işte risk var risk yok şeklinde karar veren yapay zeka yerel yapay zeka. Ama bütün bu Yerel yapay zekaların tamamını kapsayan bir yapay zeka ortaya çıkarsa, ki oraya doğru gidiyoruz yavaş yavaş, ona biz genel yapay zeka diyeceğiz. Şu anda öyle bir genel yapay zeka yok. Yani her şeyi bilen, plakada tanıyor, MR görüntüsünü de teşhis koyuyor, ne bileyim aklınıza ne gelirse. Yani her türlü yapay zekanın yaptığı her şeyi yapabilen bir yapay zeka şu anda yok. Yani biraz zor ama oraya doğru yavaş yavaş gidiliyor. O da çok korkutucu bir şey değil. Esas korkutucu olan şey süper AI dediğimiz. O da şu, eğer yapay zekaya bilinç verilebilirse, ki bu çok çok zor bir şey. Daha bilincin ne olduğunu bilmiyoruz. Ki bunu vermek de o kadar kolay değil. Çünkü insan beyni tamamen elektrokimyasal malzemeden yapılmış. Yapay zeka silikon bazlı bir malzeme. Şimdi daha kendimizdeki bilincin nasıl olduğunu bilmeden silikon bazlı bir sisteme, mekanizmaya bilinç nasıl verilir? Onu bilemiyoruz. O çok çok zor bir şey. Ama bu bir şekilde verilmeyi başarılırsa o zaman şu soruyu sormaya başlayacak. Bilinçlenirse ontolojik sorular soracak. Ben kimim? Nereden geldim? Nereye gidiyorum? Hayatımı devam ettirmek için önümdeki tehlikeler ne? Gibi sorular sormaya başlarsa o zaman işimiz bitik. Zaten şeyler ondan korkuyor. Yani bütün bilim adamları ondan korkuyor ama bu çok uzun vadede olacak bir şey. Yani şu anda mümkün görmüyorum yani ben. Ancak kötü niyetli kişiler bir şeyler müdahalede, insan müdahalesi olursa korkutucu şeyler yapar. Yoksa kendi kendine şu anda bir şey yapmaz. Evet, bir de üretken AI'dan bahsedelim. O da bildiğiniz bu DALL-E tarzı şeyler var ya. Hani siz bir şey prompt giriyorsunuz, o bir resim üretiyor, şiir üretiyor. Hatta bazı sunumlarda hocalar şey yaparlardı. Yapay zekanın ürettiği şiiri yansıtırlardı konuyla ilgili. Mesela işte Denizli Ticaret Odası'nda bugün şöyle bir şey var, işte şöyle bir etkinlik var. Hoş geldiniz etkinliğimize falan, böyle bir yapay zekanın ürettiği şiirler falan koyabilirdim ben de ama neyse koymadım. Yani şiir de üretiyor, her şeyi üretiyor. Biz buna üretken yapay zeka diyoruz. Filmlerden bahsettik, biraz ilerleyelim o zaman. Evet, etik problemlerden de birazcık bahsettik. Çok tabii soru var. Yani o kadar çok ki biz buraya çok girmeyeceğiz. Etik problemlere çok girmeyeceğiz. Sizin sorunuz olursa onları cevaplarız. En çok sorulan soru işte bizi öldürecek mi? Onun cevabını verdik sanki. Şu an için öyle bir tehlike yok. Bizi süper AI öldürebilir bizi. Onun dışında yerel AI, genel AI bizi öldüremez. Ancak kötü niyetli kişiler işin içine girerse, müdahale ederlerse anca öyle bir şey olur. Onun dışında süper AI bizi öldürebilir. Onun da bilinç kazanması falan çok uzun vadede olacak bir şey. En çok o soruluyor. Daha sonra şey soruluyor işte meslekle ilgili şeyler. Hangi meslekleri öldürür, hangilerini ortaya çıkartır. Bunu şeyde konuşuruz. İş dünyasına olan etkilerde konuşuruz. Birazcık ben burada IoT'den bahsedeyim. Herkes biliyor mu IoT'nin ne olduğunu burada? Nesnelerin interneti. Her şeyin internete bağlı olduğunu düşünün. Yani bütün araçlarımız, evde kullandığımız araçlar, Arabalarımız, hatta çok çöp konteynerları, yani her şey internete bağlı. Ha, iyi midir? Yani gerekli midir? Tartışılır bunlar. Çöp konteynerında işte şeyin ne gereği var? Yani sen niye internete bağlı? Yani niye sensör koyuyoruz? İşte dolu mu boş mu? Bunu anlamak için koyuyoruz. İşte hayatı biraz daha kolaylaştırmak için falan. Ama tabii bir taraftan da işin güvenlik tarafı var. Her şey böyle ortada olursa, internete bağlı olursa aslında çok büyük bir risk bu. Yani hacklenme riski var. İnternet çökerse hayat çöküyor. Yani bu kadar bağlı olmak iyi bir şey değil internete. Big Data'dan bahsedeyim biraz da. Şu soruyu sorarak bahsedeyim. Sizce telefonlarımız dinleniyor mu arkadaşlar? Şöyle bir anket, basit bir anket. Dinleniyor diyenler el kaldırabilir mi? Dinlendiğini düşünen. O bayağı bir çok. Dinlenmiyor diyenler var mı? Siz varsınız. Bir tek siz varsınız. Çekimser olan sizler çekimser. Sizce niye dinlenmiyor?
Hocam targeted dinlenebilir ama yani milyonlarca insan dinlemenin çok bir şey yok. Yani işlem gücü çok gerekiyor. Çok analiz gerekiyor.
Evet ama biz mesela iki arkadaşımızla bir konuda konuşurken 5 dakika sonra reklam geliyor. Bu nasıl açıklanıyor?
Onu da şey ama o Facebook falan gibi uygulamaları kastediyorsun. Ben aslında şey yani polis güçlerinin dinlemesini olarak anlamıştım şeyde.
Hmm. Yok hayır, Google bizi dinliyor mu diye sorayım yani. Google, yani telefonlarımız dinleniyor mu derken Google falan o anlamda sormuştum.
Reklam algısı. Anladım. Ya o anlamda olabilir hocam. Ya ben şey anlamında sordum şu an.
Hı? Hmm.
Yani polis gücü anlamında.
Yok yok, polis değil. Yani işte Google teknik, yok yok o değil.
Teknik takip diyorlar ya.
Benim soru yanlış sordum belki. Yani Google bizi dinliyor mu? Yani şey olmasın diye Google demedim. Oluyor hani iki arkadaş konuşuyoruz, 5 dakika sonra reklam geliyor. Bu nasıl açıklanıyor?
Onu dinleyebiliyorlar. Yani zaten kendileri kabul.
O zaman siz de dinliyor tarafına geçtiniz.
Evet, onu kabul ediyorlar zaten.
Taraf değiştirdiniz. Evet. Bundan da konuşuruz. Yani benim şahsi fikrim bakın. Yani yatırım tavsiyesi değil. Bence bizi dinlemiyorlar. Dinlemeleri o kadar saçma, o kadar masraflı bir şey ki. Astarı yüzünden pahalıya çıkar. Ya ben olsam dinlemem. Ben olsam dinlemem. Bunu Big Data ile açıklayacağım size. Ha, istiyorsanız şimdi açıklayayım. Bir kere dinlemeleri şöyle imkansız değil, şöyle zor. GSM operatörü üzerinden sizi dinlemeleri çok zor. Ha, bir kere dinlemeden evvel mikrofonunuza erişim sağlamaları lazım. Tamam mı? Buna sizin izin veriyor olmanız lazım. Diyelim ki izin verdiniz. İster iOS kullanın, ister Android kullanın. Bir şekilde izni aldığını varsayalım. Mikrofonunuza istediği gibi erişebiliyor. Sizi GSM operatörü üzerinden dinlemeye kalkarsa bir kere faturalar çok kabarık gelir. Hadi onu hallettiğini varsayalım. Operatörün şeyi kaldırmaz bunu. Kapasitesi kaldırmaz. Şu anda aynı anda hepimizi dinlediğini düşün. Ya da bu civarda herkesi dinlediğini düşün. O baz istasyonları bunu kaldırmaz. Çünkü baz istasyonları öyle kaç kişi yaşıyorsa o kadar kapasitesi olsun şeklinde çalışmıyor. 1'e 20 falandır. Yani 20 bin kişi yaşıyorsa 1000 kişilik kapasite koyar. Yani çok pahalı bir yatırım çünkü.
Depremde kastı mesela.
Efendim? Efendim?
Deprem zamanında hocam bayağı kastı.
Yani depremde niye çöktü? Bu yüzden çöktü.
Hocam naçizane şey, o bir teknoloji o şekilde çalışmıyor.
Buyurun.
Sizin konuştuklarınızı lokalde yani yazıya çevirip telefonda frekans analizi yapıp en çok kullandığınız kelimeleri çıkartıp onu yükleyip oradaki reklam keywordleriyle eşleşirse size reklam çıkarıyor.
Ha, kelimeye. Uçta böyle bir şey yapabilir mi?
Yapıyorlar.
Uçta.
Uçta değil hocam, telefonunuzda yapıyor. Siz mikrofon izni zaten.
Tamam işte uçta diyorum, telefonda. Ya şey yapmadan, sesi şeye göndermeden.
Evet.
Sesi merkeze göndermeden.
Ama analiz,
Yapıyorlar hocam.
Yani o analiz
ses analizi.
Milyar dolarlık sektör var hocam.
biraz zor.
Yani yapıyorlar.
Hadi o öyle yaptığını varsayalım. Telefonunuz ısınır durduk yerde. Şarjı biter durduk yerde.
Bitiyor mu hocam zaten?
Ya eski telefonlar bitiyor.
Pil kullanımına bakın bugün en çok hangi uygulamalar kullanılıyor.
Bak ben sana daha pratik bir şey söyleyeyim. Daha pratik bir şey söyleyeyim. Şimdi ikinci anket sorusu. Kimin sosyal medyası var? Yani WhatsApp'ı saymıyorum. Yani Instagram, Facebook. Kimlerin Instagram, Facebook'u var? Çoğunun. İşte cevap bu. Instagram sayesinde, işte sosyal medya sayesinde topladığı bu büyük datayla bir takım davranış kalıpları çıkartıyor. Seni senden daha iyi biliyor. Bir sonraki adımını biliyor senin.
Hocam WhatsApp'ı saymıyorum dediniz ama zaten oradaki yazışmaları da analiz ediyorlar.
Ve onu da analiz ediyor ama yani daha çok şeyler çok fikir veriyor bunlara. Sosyal medyadaki beğenileriniz, connectionlarınız, postlarınız, bunlar çok besliyor onu. Her zaman sizden bir adım önde bu big data sayesinde. Dolayısıyla dinlemesine böyle senin dediğin şekilde bir şey, o çok zor o senin dediğin, çünkü uçta analiz çok zor. Yani analiz dediğin işte First Fourier transformunu çıkartacak ya da ne bileyim işte bir takım keywordleri filtreleyecek falan. Yani bütün diller için yapacak bunu, o çok zor bir şey yani şimdi.
Ama
Uçta yapılmaz. Yani cihazda yapılması zor. Cihazı yorar.
cihazların güçlü değil mi hocam? Yani uzaya giden cihazdan daha güçlü şimdi. Yani Amerika'nın ilk gönderdiğinde.
Yani güçlü ama yine de işlemci çalışıyor, ısınır yani, sürekli ısınır.
Tamam. Isınıyor zaten.
Yani ister ses göndersin, ister dediğimizi yapsın. Yani uçta bir işlem yapıldığı zaman ısınır. Yani sen bir uygulamaya girdiğin zaman bile basit böyle bir uygulamaya gir, gene ısınmaya başlar yani şimdi cihaz. Bunu sürekli yaparsa ısınır.
Hocam sizin yorumunuz ne? Google dinliyor mu dinlemiyor mu?
Ha, bence dinlemiyor. Benim naçizane yorum, bence dinlemiyor. Bunu big data ile yapıyor. Birazdan örneğini göstereceğim size. Çok basit bir örneğini göstereceğim. Yani zaten sizin bir takım loglarınız var. Dijital ayak izleriniz var. Ama sizin gibi milyonlarca insanın dijital ayak izi var. Bunlar bir takım sekans kalıplarını çıkartıyorlar. Diyorlar ki şöyle bir sekans kalıbı çok sık rastlanan bir şey. Mesela bir sabah kalktınız, bir baktınız saatinizin kayışı kopmuş ve içinizden düşündünüz ya saatin kayışı kopmuş, gidip bir kayış bakayım diyorsunuz. 5 dakika sonra şey geliyor, kayış reklamı geliyor.
Beyninizde mi okuyor bu? Buyurun.
Hocam seslerden almıyor mu yani, o anahtar kelimeleri çekmiyor mu konuştuğunuz?
Ya bence çekmiyor.
Hocam bakın, ben örnek vereceğim kendim.
Ha?
Birkaç sene önce işte babam için bir cihazdan bahsettik abimle ve ilk defa duyduğum bir şeydi yani, böyle ekstra hava veren bir şeydi ve ertesi gün o hayatımda ilk defa duyduğum cihazın reklamı geldi yani.
Evet. Tak diye geldi.
Dinleme dışında bu imkansız bir şey yani.
Hocam
Ya bu biraz tesadüf, biraz da algıda seçicilik diyorum ben.
Tesadüf değil hocam. Ben hayatımda o kelime bir kere kullandım ve reklamı geldi ertesi gün yani.
Evet. Tamam. Sizi dinleyelim.
siz bir de sanırım siz söylemiştiniz az önce. Hani iki arkadaş konuşuyorlar ve bir anda bu bip falan çekilen bir şey değil. Telefonda uçtan çekilen bir şey hocam. Yani aslında
Evet.
Evet.
kelimeyi seçiyor. Kelimeyi buradan bulmuyor.
Peki her seferinde tutuyor mu? Her seferinde oluyor mu?
Hocam ama data çok büyük. WhatsApp'tan gelen yazışmalarınız var.
Ha?
Oradaki kelimeleri analiz ediyor.
Evet.
Bir de dediniz ya kaç tane. Mesela bugün otomatik altyazı oluşturan AI'ler var. Yani siz şu an konuştuğunuzu algılıyor.
Tamam, tamam. Aynen yazıyor.
108 dil, 110 dil falan destekliyor.
Ha? Tamam.
Yani bu teknolojilerin hepsine çoğu firma bize gelmeden önce sahipti. Yani askeri teknoloji gibi düşün. Milyar dolar kazandığınız bir sektörü niye halka bedavaya veresiniz ki? Onlar arka planda bence hepsini aynı anda işliyorlar ve ses de, WhatsApp yazışması da, yani sizin beğenileriniz de, hatta internet geçmişiniz de, cookie'lerle diğer cookie'leri almayla hepsini evet.
Ya tamam, bütün datalar okey, ona itiraz zaten oradan buluyordu ama dinleme, bakın
Ama dinleme de dahil.
Hocam bakın bence onu.
dinleme çok pahalıya patlar yani. Dinlendiğine inanan insanların neredeyse tamamı sosyal medya kullanıyor. Hiç böyle bir başıma böyle bir şey gelmedi diyenlerin de sosyal medyası yok. Bakın sosyal medyayla çok yakın bir ilişkisi var yani, bak bundan eminim. Bugün Denizli Ticaret Odası'nın konuğuyduk. Bugün burada bir eğitim gerçekleştirdik. Öncelikle eğitime katkı sağlayan sponsorlara teşekkür etmek istiyorum. Katılımcılar genellikle Denizli sanayisinden mühendisler ve Denizli ticaretinde yer alan çalışanlar, firma sahipleriydi. Eğitimde öncelikle yapay zeka nedir? Bunu net bir şekilde açıklamaya çalıştık eğitimcilere tam olarak ne olduğunu. Ardından biraz tarihçeden bahsettik ve yapay zeka nasıl öğrenir? Arka plandaki matematik teoriler nedir? Bundan bahsettik. Tabii esas amacımız eğitimin başlığından da anlaşılacağı gibi iş dünyasındaki uygulamalar. Öncelikle eğitimde iş dünyasına olan etkilerinden bahsedildi. Yani yeni iş alanları, yeni iş modelleri. Ardından da uygulamalar yapıldı. E-ticaret uygulamaları, üretimle ilgili uygulamalar, sağlıkla ilgili, hukukla ilgili uygulamalar. Verimli ve keyifli bir eğitim olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Öncelikle tüm paydaşlara bu projenin başından beri verdikleri emeklerden dolayı teşekkür ederim. Projenin farklı etkinliklerinde, farklı aşamalarında yer aldık. Çalıştay'da biraz fikirlerimizle dijital dönüşüme, Denizli'ye sağlayacak katkılara, kadın erkek eşitliğine bu süreçte fikirlerimizle desteklemeye çalıştık. Kapanış toplantısında da yine dijital dönüşümün Denizli'ye getireceği etkilerle ilgili tekstil üzerindeki bir örnekle birlikte anlatmaya çalıştım.
Eğitimlerin de birçoğuna katıldım. Gayet faydalı oldu. Son olarak da Serdar Hocam'ın artık ülke genelinde duayen olmuş bir hocamızın bu şekilde bir eğitime katıldık. Faydalı bir eğitim olarak ilerliyor. Dediğim gibi tüm paydaşlara tekrar teşekkür ediyorum. Ticaret Odası'na da, Denizli Ticaret Odası'na da ayrıca teşekkür ederim.
Ticaret Odamızın düzenlediği yapay zeka ile ilgili eğitimlerin dördüncüsüne katılmaktayım. Aldığımız bütün eğitimler işimize, iş hayatımıza katkı sağlayabilecek güzel eğitimler oldu. Ticaret Odamıza çok teşekkür ediyoruz. Zaten biliyorsunuz yapay zeka geleceğin mesleği ve iş hayatımızda bunu uygulamazsak bir ileri gidebileceğimiz bir durum yok. O yüzden Ticaret Odası'na, Ticaret Odası Başkanımıza çok teşekkür ediyorum bizlere sağladığı katkılar için.
Ticaret Odası'nın eğitimlerini yaklaşık 2 yıldan beri takip ediyoruz ve şu ana kadar yapılan eğitimler hem yaptığımız işe hem sektörel olarak bir ön bilgiye ve kullanabileceğimiz bazı araçlarla ilgili bize çok fazla bilgi sağladı. Şu ana kadarki yapılan eğitimlerden işte hem müşteri bulma, hem teknik tekstillere katılma, hem de günümüzdeki sektörde olup biten güncel bilgilerle ilgili bize çok önemli bilgiler sağladı. O yüzden çok memnunuz eğitimlerden. Çoğuna da elimizden geldiğince katılmaya çalışıyoruz. Bu şekilde çalışmaların da devamını diliyoruz. Ticaret Odası'nın şu ana kadar yapmış olduğu bütün çalışmalar ve eğitimler için teşekkür ederiz.